İddaa Gazetesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir e, gün, yeni bir hafta sonu başlangıcı bültenleriyle yine birlikteyiz. on üç Kasım Cuma günü için üç maçım var. Bunların yorumlarını yapayım. İnşallah hafta sonuna e, güzel ve kazançlı bir şekilde girmiş olalım. İlk maç saat yirmi birde. Almanya Köln Saarbrücken maçı. Almanya ikiden. E, maç sonu iki buçuk üst diyorum. bir kırk oranı var. İkinci maç saat yirmi bir İsveç'ten Skövde Motala maçı. Bu maç e, maç sonu karşılıklı gol olur diyorum. K G var. bir elli oran. Kuponumuzun üçüncü ve son maçı saat yirmi üçte Hollanda Top Oss F C Eindhoven maçı. Ee, bu maç içinde maç sonu iki buçuk üst diyorum. bir kırk, bir kırk beş orandan. Üçlü kombinemizin toplam oranı üç. Güzel bir oran. Herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. Dediğim gibi hafta sonuna inşallah güzel bir başlangıç yapacağız. Görüşmek üzere.